Herkese merhabalar arkadaşlar. 24 Mayıs Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara'da bizleri 9 koşulu bir program bekliyor. Keza Kocaeli'de de öyle arkadaşlar. Orada da 9 koşu 2 altılı var. Kocaeli tahminleri de videosu yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dileyenler katıl üyesi olarak bize destek de verebilirler diyorum ve başlıyorum tahminlere. Arkadaşlar 2 altılı var. Dediğimiz gibi 2'de başlıyor ilk altılı çim pist yarışıyla birlikte. 6 koşu, 6. koşu 4.30'da arkadaşlar kum pist yarışı. 2 altılıyı da kapsayan bir ayak. Tek kum pist yarışı orada. 4. koşu ise ikinci altılının başlangıç ayağı saat 3.30'da arkadaşlar. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1000 mesafe çim pist yarışıyla başlıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere toplamda 4 safkan galibiyet için burada mücadele edecek olan isimler diyebiliriz. 2 ismi eleyebiliriz burada belki. Bu kalan 4 isimde en çok kim ön plana çıkıyor kısmını düşünmemiz gerekiyor. Açıkçası 4 numara Sabırhan tek bir yarış koşup ikinci geldi 12 gün evvel ve en iyi derece olarak burada 59-83'lük bir derecesi mevcut. Berke Ağa evet bir yarış koştu. Orada 7. geldi bu 1.03'te gördüğünüz gibi ama yine de yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ahmet Çelik'le birlikte. Özcan Yıldırım'la birlikte Sensin Oğlum bir ikincilik elde etti. Çime ilk defa çıkacak ama ihmal etmeyin derim. Ve tabii son olarak da Chief Ruler 2 numara. O da burada yine 17 gün evvel de ikinci olmuş bir isim. Çim pistte yine tercih edilebilir. Öncelik sıralamamız bu şekildedir arkadaşlar. 4, 1, 5, 2. Bu şekilde bir geniş kupon yapabilirsiniz. Ama kısaltmak isteyenler, küçültmek isteyenler de buradan ona göre seçerek tercihinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama özellikle 4 numaraya burada dikkat edin derim. İlk koştuğu koşuda ikinci gelmesi şu anda daha iyi yarış çıkartabileceği bir durumda. Tabii ki de fark yaratabilir. İkinci koşu şart 3 dişi 3 yaşlı Arap atları 1200 mesafe çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yine 6 safkan start alıyor. Bu 6 safkan içerisinde açıkçası benim en çok beğendiğim isim Beyaz Sevgi. 2 numaralı safkan. Kaysber temsilcisi, kısa mesafede affetmeyeceğini düşünüyorum burada. Bu atın açıkçası rakibi olabilecek isimlerden birisi Berke'nin kızı, ancak o da yine bir Kaysber temsilcisi de. O safkanda 40 günlük bir ara söz konusu. Şöyle bir idman göstereceğim size hemen. 42-27-80'lik bir idmanı var. Beyaz Sevgi 41-27 yapmış. Birbirlerine yakın idmanlar. Berke'nin kızı ile ilgili tam emin olamıyorum. Dileyenler 2 numara Beyaz Sevgi tek, isteyenler yanına 1 numara Berke'nin kızı veya başka bir safkan ilave edebilirsiniz. Birbirlerine yakın safkanlar var.
Yani ben şimdi burada size şu at şöyle daha iyi dediğim zaman pek de fazla hani doğru bir bilgi vermiş olmam geriye kalan isimlerle ilgili. Çünkü hepsinin de en azından bir yarış çimde kazanmışlığı var gördüğünüz gibi. Berke'nin kızı evet çime çıkmadı ama burada yazılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci isim olarak yani. Aksi takdirde burada 2 numara Beyaz Sevgi tek diyoruz arkadaşlar. Dileyenler yanına herhangi bir atı yazabilirsiniz. Burada bir sınır koyamayız. Çünkü birbirleriyle aynı düzeyde safkanlar. Şart 4, 4 yukarı İngilizler 1300 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada 21 gün evvel bir start alıp ilk koşusunda uzun bir aranın ardından bu sene ilk koşusunda 4. gelen safkan Müslüm Çelik'le Atıcı Bey. Burada çok güvendiğim bir isim arkadaşlar. Bu safkana dikkat edelim derim. Yanına 1 numara Wind Blast arkadaşlar, Özcan Yıldırım'la birlikte bu mesafede en hızlı isim. 1.16.62'lik derecesi var. Farklı pist olsa da bu çok da fazla fark etmiyor biliyorsunuz ki çim pistlerde. Özcan Yıldırım'la birlikte burada Wind Blast iyi bir yarış çıkaracaktır. 14 gün evvel son kazandı. 2 numara Atıcı Bey'i de ihmal etmeyin. Bu sezon ilk startında 4. olması benim için çok önemli bir veri teşkil ediyor. Burada 1-2 diyorum arkadaşlar. Diğer isimlerden çok beğendiğiniz bir safkan varsa tabii genişletecekler için 3. bir at yazılma durumu söz konusu olabilir diyorum. Dördüncü koşu 15 handikap 4 yukarı Arap atları 1600 mesafe çim piste çıkacaklar. 9 gün evvel 3. olan arkadaşlar bir önceki yarış yine 3. gelmişti. Ondan önce de kazanmıştı. Son 3 yarışta Yamaç Bey arkadaşlar 3 numaralı safkan. Bu mesafede de çok iyi bir isim, 1.46.76'lık bir derecesi var. Ondan daha iyi olan tek bir isim var burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. O da Ustaoğlu, ama Ustaoğlu'nun çok uzun bir arayla geldiğini, son dönemdeki performansında zaten kötü olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. O yüzden burada o safkanı önermeyeceğiz. Dileyenler tabii ki beğeniyorlarsa yazabilirler. 3 numara Yamaç Bey ile başlıyoruz arkadaşlar. Bir hafta evvel yarış kazanan Mahsun Turan'la birlikte 7 numara Taşeron'la devam edeceğiz. Bu safkanı da kesinlikle yazalım derim. Düşük kiloda start alacak isimlerden arkadaşlar açıkçası sürpriz ihtimali olarak yazmak istediğiniz birileri varsa yazabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Müslüm Çelik'le Büyük Kale 8 numara ve Küçük Demirkırım Mehmet Salih Çelik'le birlikte start alacak olan safkan. Burada bu iki isim yazma ihtimaliniz olabilir. Bir de yüksek handikaplılardan yine bu sene bir yarış koşup kötü bir performans sergilemiş olan bir safkan Baba Kıvırcık. Bu safkan için de şunu söyleyebiliriz. Belki de ilgilileri sadece yarış göstermek için koştular. Yani bir beklentileri zaten yoktu. Koştu. Bir şeyi yapmadı ama bu yarışta şu anda hazırdır. Mesela böyle bir ihtimalde göz önünde bulundurarak bu safkanı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sıralamamızı bu şekilde verdik. Dilediğiniz atları bunlardan seçebilirsiniz. Öncelik 3 numara Yamaç Bey'i, peşine de burada arkadaşlar tabii ki 6 numara Kale Barajı. Yine mesela yazılabilecek bir isim, onu söylemedik, onu da ilave edelim. Vedat Abiş'le birlikte start alacak. 5-1-4 geldi. Ve Taşeron arkadaşlar. Bu 3 atı kesinlikle yazın. Yani 3, 6, 7 yazılsın. Devamına da dileyenler bu diğer safkanlardan ilave yapabilirsiniz diyorum.
Beşinci koşu satış 3, 4 yaş Arap atları 1600 mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar bu satışlarda 1, 2, 3 falan yazmasındaki temel faktör satış miktarını belirliyor. Farklı bir özelliği yok yani, hani belli bir handikaptaki atlar girer tarzı veya belli bir gelirdeki atlar girer gibi bir şey söz konusu değil. Sadece atın buradaki satış miktarı gördüğünüz gibi ona göre belirlenebiliyor. Hani onunla ilgili bir sorununuz olmasın diye belirtmiş oldum bunu. Şimdi arkadaşlar atların çim pist performanslarına baktığımızda Berk şampiyon burada. Geçtiğimiz zamanda son yarışında çimde 4. gelmişti. Yazılabilecek bir isim olarak gözüküyor. Son koşularında kötü performans sergilese de çim pistte daha evvelden yarış kazandığı, tabela yaptığını bildiğimiz 1 numara Ruşen Ali var. Yazılsın derim. Bir hafta evvel çimde 7. olan ama burada en iyi dereceye sahip olan 4 numara Münir Bey'i de arkadaşlar ihmal etmeyin derim. Onu da yazın. Ve Mehmet Salih Çelik'in bineceği 8, 9 numara, çok özür dilerim, Bertan, 9 numara Bertan 17 gün evvel 5. olmuştu çim pistte yine. Bu safkanı da yazın derim arkadaşlar. 1 numara, 4 numara, 9 numara ve 12 numara şeklinde arkadaşlar. Bir oyun düşündük buraya. Dileyenler başka tabii ki yazabilirler. Böyle bir koşuda sürprizlere çok gebe bir yarış burası. Yani beğendiğiniz bir isim veya bir jokey varsa oradan bir tercih de yapabilirsiniz. Yine size kalmıştır diye düşünüyorum buradaki ilaveler. 6. koşu 15 handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1400 mesafe kum pist yarışı. 9 safkan var arkadaşlar. 25 gün evvel koşup bir yarış kazanan bir safkan. Şu anda benim burada rakipsiz gördüğüm bir isim. Öykücan 3 numara arkadaşlar. İlk altılı için özellikle demiyorum ama ikinci altılı için tek olur. Onu belirteyim. Tek rakibi hani çok büyük bir rakip yok ama hani olursa rakip kim olur? Princess QV arkadaşlar. 2 numaralı safkan Ayhan Kurşun'la birlikte start alacak. 6 yarıştırdı tabela performansı ile geliyor. Bir tek bu ismi burada rakip olarak görebiliriz. Açıkçası buranın en sürpriz ismi Ganyan olarak sürpriz olmaz ama hani tek yarış koşmasıyla beraber Katerina olacaktır 5 numara. Yalnızca bir yarış koştu, kazandı. Burada bakalım ne yapacak. Dileyenler yine bu safkanı da ilave edebilirler. Özellikle ilk altılıda tercihlerinizi 2, 3, 5 şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine iyi bir yarış çıkarması beklediğim bir isim daha var. Queen Monbelucci. Tabelayı tamamlayabilecek isimlerden birisi 4.lük, 5.lik için veya belki çok sürpriz bir 3.lük de olabilir. Dileyenler burada bu safkanı ne olur ne olmaz diye yazmak isteyebilirler arkadaşlar. Bu şekilde geçelim bir sonraki koşuya arkadaşlar. 7. koşu Nurettin Aral koşusu. Kısa vade 6 4 yukarı Arap atları 1900 mesafe çim piste çıkacaklar. Burada arkadaşlar 4 safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Ben burada tek vereceğim. Arkadaşlar 2 numara Aşkabat. Geçen yarışta da belirtmiştim. Stilini çok sevdiğim bir safkan Aşkabat. Benim açıkçası şöyle söyleyeyim. Grup bir yarışta maalesef ki fırsat iyi bulamıyor ama böyle kısa vadelerde vesaire geçilmez bir safkan haline dönüşebiliyor. Burada Yener Sultan 16 gün evvel 6. olmuşken baktığımızda yine Yener Sultan'ın en iyi derecesi burada 2.09'dayken Çakmak Şah deseniz zaten 12 gün evvel yine o 4. oldu. Vampir 3. oldu. Aşkabat yarışı kazandı 12 gün evvel. O yüzden ben burada arkadaşlar net bir şekilde 2 numara Aşkabat tek diyorum. İkinci altılıda banko isim olarak burada Ahmet Çelik'le birlikte 2 numara Aşkabat diyoruz. 8. koşu kısa vade 6, 4 yukarı İngilizler 2200 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. 3 yarıştır kazanan ikisi çimde olan bir safkan Secret Blood buranın favorisi olarak verilebilecek bir isim konumunda arkadaşlar. Hakeza Dombra kalitesiyle çok üstün bir isim. Ahmet Çelik'le start alacak. Son iki yarış 3-3 geldi arkadaşlar burada bu safkan. Daha evvelden iki yarış kazanmıştı ama Dombra'nın tabii geçmişi çok üstün bir geçmiş. O yüzden burada kesinlikle yazılması gerekiyor. Ve arkadaşlar son olarak 4 numara Golden Roller Özcan Yıldırım'la birlikte start alacak olan safkan 9 gün evvel en son kazanmıştı çim pistte. Bir önceki yarışını yine kazanmıştı. Ondan önce ikinci olmuştu. Biliyorsunuz ki bir Ankara'da bir Adana'da kazandı bu safkan. Burada yine öneriyoruz. Biliyorsunuz ki bundan bahsetmiştik. Bizim yakınımız Hasan Akbulut ve Eren Akbulut. Onların sahibi olduğu, akrabalarımızın sahibi olduğu safkan Golden Ruler. Burada yine öneriyoruz arkadaşlar. Bu safkanı yani bu sezonki ilk yarışından beri öneriyoruz biliyorsunuz ki. Orada bakın ilk yarışında demiştik hani gelirse sürpriz olur. Zaten orada bir yarış görmüştü. Sonra dördüncü oldu. İkinci derken 1-1 şu anda bir ayını oturdu. Şu anda safkan tamamen hazır vaziyette. Eğer bu koşuda bu at gelirse ben eminim ki 1 numara Secret Blood'dan da 2 numara Dombra'dan da daha güzel bir ganyanla gelir. Zaten Aşkabat tekken şu anda burada 2 numara Aşkabat tekken bence burada 1-2-4 yazılabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Tabii hiç riski almak istemeyenler bütün safkanları da yazabilirsiniz. Bu da bir oyun seçeneğidir. Gelelim 9. ve sonuncu koşu şart 19 4 yaş Arap atları 1400 çim pist yarışı. 16 gün evvel ikinci olan Sahip Han 5 numaralı safkan. 8 gün evvel ikinci olan bir safkanla daha devam ediyoruz. Müslüm Çelik'le Demir Koza 3 numara. Ekürlerden 2 numara Asfalt 19 gün evvel ikinci olmuştu ki Ekürisi Ayhuma ilk kez start alacak. Burada gördüğünüz 18 numaralı safkan arkadaşlar. Tutuş Yıldızı 16 gün evvel bir üçüncülük elde etti. Burada bayağı bir sürpriz olur gelirse yazmak isteyenler için bir seçenektir. Paris Aşkı daha kuvvetli bir safkan burada tercih olarak yazabilirsiniz. 12 numara 16 gün evvel 5. oldu. Bu sezon çimde yine bir üçüncülüğü vardı. Onun haricinde de bir ikinciliği daha mevcut. Ve Kız Hanım arkadaşlar 8 numara buradaki son ilave olarak düşündüğüm safkan konumundadır benim. Bu koşu çok tehlikeli bir koşu. Yani burada 19 at var, düzeltiyorum. 19 at varken bizim ciddi manada bir at yazmamız lazım. Burayı hani en az 6 atla geçmek gerekir diye düşünüyorum.
Çünkü birbirlerine çok yakın atlar ve hani böyle açık bariz bir favori falan yok burada. Böyle bir koşuyla karşı karşıyayız gördüğünüz gibi. Yani bütün atları görüyorsunuz. Bütün atların performanslarını görüyorsunuz. Şart 19 zaten, şart 19'da çok bir şey beklememek lazım. Bu zamana kalan atlar açıkçası hani tamam ilk kez koşanlara bir şey demiyorum. Belli problemlerdendir ama diğer türlü baktığınızda hep tabelalar yapmışlar etmişler. Hangi birini seçseniz diğerleri de beni de yaz der gibi duruyorlar orada. Onun için tercihlerinizi yaparken dikkatli olun diyeyim. Aman burada yatmayalım. Eğer bütün ayakları geçersek burada kesinlikle bulmamız lazım. O yüzden burada arkadaşlar gerekiyorsa 6 atı geçin, 8 at, 10 ata kadar çıkın yapabiliyorsanız eğer mümkünse. Lady Ecem mesela burada yine hani yazılmaz gibi gözükse de aslında yazılması gereken bir isim. 1.36-40'lık bir derecesi de var. Daha evvelden hani izlediğimizde bir safkan şimdi sentetikte vesaire. O yüzden burada yine o da yazılabilir. Çok karışık bir koşu dediğim gibi arkadaşlar. Burada temkinli olun ve açıkçası hislerinizi de takip edin derim son koşuda. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Kocaeli tahminleri de yayında mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, video beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.